Dördüncü olarak Mısır Büyükelçisi, bu Türkiye'deki Mısır Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrılıp kendisinden doğru bilgi istenmesi lazım. Şimdi orada ne oluyor? Birçok ajanslar farklı şeyler söylüyor. Efendim katliam var, doğru. Ama bin kişi öldü, üç bin kişi yaralandı, beş bin kişi yaralandı. Bütün bunlar sadece birer e, söylentiden, yani sayı olarak, rakam olarak doğru bir rakamın ortaya çıkması lazım. Ve burada yapılan katliamın bizzat resmen ilgili il, büyükelçiye bildirilmesi lazım, telin edilmesi lazım. Bu da önemli bir adımdır. Beşinci olarak Birleşmiş Milletler ne işe yarar? Şu anda Mısır'da bir ülkenin e, darbeyle iş başına gelen gayrimeşru yönetimi halkını katlediyor. E, bu durumda Birleşmiş Milletler'in bir işe yaramayacağı, yaramayacaksa bu Birleşmiş Milletler'den, Milletler'in Türk, yani Türkiye tarafından, iktidar tarafından hemen toplantıya çağrılıp ve burada, buradaki konunun acilen Birleşmiş Milletler'de görüşülmesi lazım. Ardından Türkiye'nin yapacağı çok daha önemli işler var. İslam alemi akıl insanlar heyeti oluşturulması lazım. Bu akıl insanlar heyeti Mısır'daki yönetime ve İslam aleminde darbeye destek verenlere çıkıp bir e, görüşmeler yapıp bu yapılanlar yanlıştır. Halkın talepleri dışında herhangi bir yönetim meşru yönetim değildir. Bunun bütün İslam alemindeki yönetimler tarafından artık kabul edilip anlaşılır hale gelmesi lazım. E, yedinci olarak Mısır'ın başına gelen yarın Türkiye'nin, İran'ın, Pakistan'ın, bütün İslam ülkelerinin başına gelir. Türkiye'de bu kaçıncı darbe yapılmıştır? Darbelerden en büyük zararı Milli Görüş Camiası ve e, Saadet Partimizin mensupları görmüştür. Dolayısıyla Türkiye eğer bu darbelerden e, ders alacak ve darbenin önünü hakikaten kesecekse hemen derhal İran, Pakistan ve Türkiye ve diğer İslam ülkelerinden bir kısmı da bir araya gelip bir deklarasyon yayınlayıp bu yapılan darbenin, bu yapılan katliamın e, çok büyük bir suç olduğunu, tek başına bunu Türkiye'nin söylemesi yetmiyor. Bütün bir İslam alemi birlikte söylenmesi lazım. Bu da İslam Birliği'ne atılan bir adım olacağı için ciddi bir pratikte e, önemli bir netice verecektir. E, D sekiz ülkelerin hemen harekete geçirilmesi lazım.
Ama Muhittin, Mu,
D sekiz ülke, evet.
Muhittin, Muhittin Bey, e, ancak bunları söylüyorsunuz ama Türkiye e, Büyük Orta Doğu Projesi'nde belli bir görevi var. Bir. İkincisi Avrupa Birliği ile ilişkileri var. Amerika Birleşik Devletleri ile e, model ortaklık söz konusu. Bütün bu gerçekliğe, yani söyledikleriniz şu anda yaşanan e, reel politiğe diyelim, e, uygun mu acaba?
Evet. Evet.
Şimdi e, reel politik şu anda Mısır'da katliam yapılıyor. Bu katliamın bir an önce durdurulması için gerekli temaslarda bulunmak insani ve İslami bir görevdir. Şimdi senin bütün bu bağlantıların eğer buna mani oluyorsa bu bağlantılardan sökülüp atılmanın işte tam zamanıdır. Çünkü onlar kendi demokrasi taleplerini kendileri yok ediyorlar ve kendi putlarını kendileri yok e, yemiş oluyorlar. Bu demektir ki Batı'nın iki yüzlülüğünü ortaya koymanın Türkiye açısından tam zamanıdır. İşte bunu bütün İslam alemine ilan etmiş olacak. Mesela parlamentolar arası dostluk grubu var. Türkiye, Mısır parlamentolar arası dostluk grubu. Bu grup ne işe yarar Allah aşkına? Bunun bir yönetim kurulu var. Bu yönetim kurulunda e, AK Partili iki, dört, altı, yedi tane milletvekili var. C H P'li bir milletvekili var. M H P'li bir milletvekili var. Bunun yedek üyeleri var. Neden bunlar bir araya gelip Mısır'a gidelim ve Mısır'da bu katliamı bizzat yerinde inceleyelim diye karar almıyorlar? Bunu AK Parti, bunu hükümet hemen harekete geçirmesi lazım. Evet, Mısır belki bugünkü darbe yönetimi bunu kabul etmeyecek. Belki bir takım şeyler olacak ama biz bunu Türkiye olarak zorlamamız lazım. Biz milli görüş olarak iktidarda olsak bu darbe olmazdı. Neden? Çünkü İslam Birliği'ni biz on yıldır kurmuştuk ve İslam Birliği bugün bu darbenin olmaması için gerekli tedbirleri almıştı. Düşünün, Avrupa Birliği Avusturya'da ırkçı bir partinin iktidara gelmesi neticesinde ne yaptı? Hemen toplandı bundan üç beş sene önce. O parti iktidardan ayrılmak mecburiyetinde kaldığı gibi partisinin başındaki genel başkan dahi partisinin başından ayrılmak mecburiyetinde kaldı. Birlik o kadar önemlidir ki Türkiye İslam Birliği çağrısı yapmıyor. Türkiye'nin on yıldır yaptığı şey Batı, Batı'dan medet umuyor. Efendim işte Suriye'de katliam var. E, gelin bunu durduralım. Suriye'deki katliamı yaptıran zaten Batı'dır. Suriye'de, Mısır'daki darbeyi yaptıran Batı'dır. Batı'nın yaptığı bu darbeler, bu katliamlar karşısında siz katilinizden, sizi öldürmek isteyenden medet umarsanız, onunla işbirliği ve stratejik ortak olursanız ne duruma düştüğünüzü bir görmeniz lazım.
Dolayısıyla Başba- Başbakanlığın Birleşmiş Milletler'e ve Avrupa Birliği'ne çağrısını, katliamı durdurulması için çağrısını anlamsız buluyorsunuz.
İşte ya anlamsız bulmuyorum. Bu çağrının yapılması lazım. Onların iki yüzlülüğünün ortaya çıkartılması gerekiyor.
Evet.
Ve bunun İslam alemi tarafından e, bu çağrıya, bu çağrı yapıldı, işte bunların yüzü budur, bunların durumu budur. Bunlar hem darbeye destek veriyor, hem ardından efendim e, yapılan katliamı da temin ediyor. Fiiliyatta Türkiye şu anda eğer e, iktidar e, Batı'yla olan temaslarında belli mesafede ölçülü olsaydı, şimdi Mısır bakımından e, söyleyecek sözü olurdu.
Evet.
Ama maalesef bugün bu noktada değildir. Biz bunları Milli Görüş camiası olarak talep ediyoruz ve e, istiyoruz. Hükümetin yapması gereken işler var.
Evet.
Mısır dostluk grubunu, parlamento dostluk grubunu harekete geçirip Mısır'a göndermesi lazım.
Mısır'a göndermesi lazım.
Akil insanları, İslam aleminden akil insanları bir araya getirip bu devlet işidir, hükümet işidir. Evet, elbette biz Milli Görüş camiası olarak üzerimize düşen destek görevimizi yapıyoruz, yapacağız. Her türlü protestoyla, her türlü e, efendim e, temaslarla biz bunu yapıyoruz. Şu anda başkanlık divanımız toplantı halinde. Ben başkanlık divanından çıkıp bunları size söylüyorum.
Evet. Evet.
E, Mısır'a destek veren, yani darbeye destek veren ülkeler var. Bu ülkelerde Türkiye darbeye destek vermemeleri için gerekli resmi temaslarda bulunması lazım.
Bulunması lazım diyorsunuz.
E, tabii.
Çok çok teşekkür ediyoruz ee, Muhittin Bey. Ee, çalışmalarınıza kolaylıklar diliyoruz. Ee, evet sevgili seyirciler, Muhittin Yıldırım Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Başkanlık Divanı toplantısından çıkıp e, yayınımıza katıldı e, ve görüşlerini dillendirdi. E, Uluslararası İlişkiler Uzmanı Mustafa Kaya ile devam ediyoruz.